Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz veya hoş geri geldiniz. Bunu söylemeyeli uzun zaman <laughs> oldu. Ama ben Zeynep. Bir süredir gündemimde hayatımdan kesitler olmasa da normalde bu kanalda hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Ve bu videoda da düşündüm, Mart ayı, Nisan ayında acaba ne okumalı diye ve insanların çoğunlukla George Orwell paylaştığını gördüm. Dedim ki kendimce bu duruma bir müdahale etsem iyi olur. Acaba bu dönemde hangi kitapları okusak bize daha faydalı olur ve daha popüler olup daha yanlış yönlendirmeler içeren kitaplardan ziyade biraz daha böyle araştırmasını detaylı yaptığım, fikrine güvendiğim kişilerden öneriler aldığım kitap listesi oluşturdum ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu sayede de biraz biraz daha hem kanalıma geri dönüş yapayım istedim. O yüzden sizlere bu aylarda belki de okumak isteyeceğiniz kitaplar tavsiye edeceğim. 9 tane kitabımız var, o yüzden hızlıca başlayalım. İlk kitabımız Anatole France'dan Tanrılar Susamışlardı. Bunun eski çevirisi Allahlar Susamışlardı şeklindeydi. Ancak sonradan biraz daha halka galiba hitap etmesi nedeniyle Tanrılar olarak değiştirilmiş. Ancak İngilizce çevirisini The God Will Have Blood mıydı? Ancak İngilizcesi biraz daha farklıydı. Tam hatırlamıyorum. Buraya bir yere koyacağım. Kitap yazıldığı dönemden yaklaşık bir 120 sene önce gerçekleşmiş olan Fransız devrimini anlatıyor ve o yüzden hani bu kitabın hem bir tarihsel kurgu olduğunu göz önünde bulundurun, hem de bugünden yaklaşık bir 100 yıl önce yazıldığını da farkında olarak okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte kitapta aslında çocuklarını yiyen devrim olarak tabir edilen Fransız devriminin farklı açılardan başka bir perspektif ile yansımalarını görebiliyoruz. Pek çok farklı açıdan Fransız devrimini kimler üzerinde etkileri olduğunu, kimlerden neler götürdüğünü aslında okuyabildiğimiz bir eser. Bununla birlikte giyotin karşısında torpillerin döndüğünü, hatta ırk, statü, sınıf bakmaksızın sadece gücün elde tutularak nasıl yasanın uygulandığını görüyorsunuz. Ve ne yazık ki bunun benzerlerini global bir şekilde dünyamızda görmek mümkün. Daha önce yaşanan İspanya'daki Engizisyon mahkemeleri veya cadı avlarına da aslında göndermeler yapan, benzerlikler bulunan bir hikayeyi takip ediyoruz. France bu eserinde dönemin bir devrim ülkesi olmanın ne büyük zorluklar getirdiğini, nasıl sorumluluklar taşıdığını ve halka nasıl dönütleri olduğunu aktarıyor bu kitapta bizlere. Eğer Charles Dickens'tan İki Şehrin Hikayesini beğendiyseniz ondaki dilsel nüansları, edebi nüansları aslında bu kitapta da görebiliyoruz. Bu yüzden belki hoşunuza gidebilir bu noktada da. Ve yine bahsettiğim üzere yani devrimden 120 yıl sonra yaşandığı için bazı tarihsel boşlukları kurgunun doldurduğunu görebiliyorsunuz. Ama aslında devrim noktasında pek çok farklı açılardan anlatan bir kitap olduğu için farklı katmanları görebileceğiniz bir anlatım sunuyor.
İkinci kitabımız Devrim Kardeşleri, Ann ve Jeff Vandermeer'ın editörlüğünde toplanmış olan bir öykü derlemesi. Bu kitabın en önemli özelliği pek çok farklı kültürden, coğrafyadan ve dil eğitiminden geçmiş olan farklı kadın yazarların hikayelerini görebilmemiz ve bize fantastik bilim kurgu alanında farklı hikayeler sunuyor olmaları. Kitapta bahsettiğim konu üzerinde Ursula Le Guin, Eleanor Arnason gibi farklı isimleri de görebiliyoruz. Bu yüzden halihazırda takip ettiğiniz yazarlar varsa belki bu kitapta da karşınıza çıkan, belki ikinci kez okuyacağınız öyküler olabilir. Ama bir derleme olarak güzel bir eser bence. Bununla birlikte neyi görüyoruz? Ben bilim kurguda başarılı bir okur olduğumu düşünüyorum ve yeni yeni de bir yazarım. Ve elimden geçen böyle fantastik kurgu, işte korku, bilim kurgu eserlerinin çoğunlukla erkek yazarlardan okuduğumu söyleyebilirim. Elbette kadın yazarlardan da büyük bir kütüphanem var. Daha önceki videolarımdan görebilirsiniz. Ancak çoğunlukla şunu fark etmiştim ki eminim sizler de okurken aklınızın bir köşesinde sizde de böyle bunu hissettirmiştir. Kadınlar olarak söylüyorum özellikle. Bu tür kitaplarda genelde ana karakterimizin veya ana baş düşmanımızın çoğunlukla erkek olduğunu görüyoruz. Evet, bu günümüzde gerekse oyun sektöründe, film sektöründe veya kitap yazımlarında değişen bir şey. Ancak bununla birlikte kadın figürleri daha çok arka planda işte ya dırdır eden bir eş ya böyle istenen, arzulanan bir seksüel, bir cinsel obje veya kurtarılması gereken bir prenses olarak görüyoruz. Ya da en kıymetli görevimiz olan annelik rolünü üstlenirken onları görüyoruz. Ve erkekler de bu distopik hikayenin ana karakteri oluyorlar çoğunlukla. Ben bu kadın yazarların kitaplarını veya hikayelerini okurken çoğunlukla şunu fark ediyorum. Kadınlar genellikle yazılarında rahatsız edici unsurlar taşıyorlar. Sanki hani okuyan kişi bu kitabı okurken, bu hikayeyi deneyimlerken bir şeylerden rahatsız olsun. Buna genelde dayandırmaya çalışıyorlar kurgularını. Ben bunu şuna bağlıyorum. Yani hikayedeki amacınız protagonist olarak bir insanla yatmak veya bir şehri kurtarmaktan ziyade eyleme geçme sebebiniz mevcut düzenden rahatsız olmak. Ve kadın yazarlarda çoğunlukla rahatsız olma üzerine bir eyleme geçişi olduğu için ben bu kitabın sizlerde farklı bir şekilde bir bakış açısı edinmeye yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda kendi alanında çok başarılı olmuş kadın yazarların da bir öykü derlemesi olduğu için kitaplıklarınızda bulunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Üçüncü kitabımız Kim Stanley Robinson tarafından yazılan Kızıl Mars. Aslında adından da anlayabileceğiniz üzere bir Mars kolonileşmesi üzerine <laughs> bir kitap. Ve sadece yani Mars nasıl bir gezegen, bu gezegende işte aynı şeyleri yapacak mıyız, edecek miyizden ziyade biraz daha Hikayenin politik ve sosyoloji noktasındaki aktarımlarını görüyoruz biz. Yani insanlığa yeni bir düzen kurarken, yeni bir gezegende, yeni bir yaşam sistemi kurarken şu anki dünyamıza ayna tutan bir kitap aslında. Aynı zamanda bu kitap içerisinde iş gücünün dağılımının adaletsizliğini ve ırkçılık kavramlarının çok yoğun bir şekilde işlendiğini görüyoruz. Çünkü dünyadan farklı coğrafyalardan gelen kişilerin böyle çok ilkel bir isimlendirmeyle ırkçılık yapılarak nasıl böyle farklı statülere konumlandığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ki bunun yeni getirilen bir düzende tekrar var ediliyor olması bir miktar sizi öfkelendirecek diye düşünüyorum. Bu kitabı aslında <laughs> okurken de biraz sizi de harekete geçirebilecek, eyleme geçirebilecek ve belki de belirli öfkelerinizi böyle gıdıklayacak bir kitap olarak önermek istedim. Yani bu radikal değişimde siz kültürel ve sosyal kimliğinizi oluştururken aslında sizin çevreniz sizi nasıl şekillendiriyor, bunu bir miktar görebiliyoruz bu kitapta. Belki günlük hayatta da yaşadığımız çevremizde hani biz nasıl, neye ve kime göre şekilleniyoruz, bunların farkındalığına varmak için güzel. Kaçıncı olduğunu unutsam da sıradaki kitabımız Paul Nizan'dan Fesat. Daha önce hiç dünyayı değiştirmeyi düşündünüz mü? Veya özellikle gençken bu tür hayallere kapıldınız mı bilmiyorum ama ben çatı katında yatağımda yatarken böyle aşağıdan gelen horoz sesiyle <laughs> böyle bir atmosferde bunu çok düşünüyordum. Tabii ki de belki bu kitapta anlatılanlar boyutunda değildi. Sistemden, duvarlardan, çarklardan eğer sıkıldıysanız ve bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorsanız belki de bu gençlere bir kulak verebilirsiniz diye düşünüyorum. Fesat devrimci bir grup gencin günün birinde artık bir şeyleri istemekten yola çıkarak eyleme geçmelerini anlatıyor. Yani evet bunları istiyoruz, bunları düşünüyoruz, bu arzulardan, bu çarklardan biz de sıkıldık ve bu noktada neler yapabiliriz şeklinde düşünen bir grup gencin radikal bir biçimde bir değişikliğe, bir eyleme geçişlerini ve bunun onlar üzerinde, çevreleri üzerinde, bulunan sistem üzerindeki etkilerini anlatıyor. Ve günden güne farklı zorluklarla karşılaştığımız günümüzde bu gençler de ona benzer bir şekilde henüz bu hikayeye başlarken dünyanın ne çeşit zorluklar getirebileceğinin, onlara ne çeşit haksızlıklar, adaletsizlikler sunacağının ve bunların bir şekilde alkışlanmasını istendiğinin farkında değiller. Ve onlarla birlikte öfkeli bir yolculuğa çıkıyoruz bu kitapta aslında. Ve şunu düşündüm ben de bu kitabı incelerken. Aslında geçtiğimiz haftalarda ve aylarda geçmişin gençlerinden pek çok öğütler dinledik. Onların yaşadıklarını onlardan dinledik. Çünkü onlar da bir zamanın fesatlarıydı. Onlar da bir zamanın gençleriydi ve aynı yollardan geçmişler. Bir gün gelecek bizler de yeni gençlerle konuşacağız bu tür konuları. O yüzden ben bu kitapta anlatılan gençlere de bir kulak verilmesinin faydalı olabileceğini, sizlere yeni bir bakış açısı sunabileceğini düşünüyorum.
Sıradaki kitabımız Gönüllü Kölelik Üzerine Söylev. Öncelikle La Boétie daha 18 yaşındayken bu kitabı yazdığı için biraz geç kalmış hissediyorum. Ama <laughs> nereden yakalasak iyidir, değil mi? <laughs> Bu kitapta siyaset felsefesinin temel sorunlarından birisi olan bazı konuları tartışıyoruz. Neden bir efendiye rıza verilir veya neden bir insan bir tirana kendi rızasıyla köle olur veya kölelik nedir ve bu düzen nasıl kırılır gibi farklı konulara değindiği makalelerden oluşan bir derleme kitabı diyebiliriz. Ve kitapta özellikle şu dikkatimi çekti. Henüz içindeki her söylevi okumadım aslında. Ancak şimdiye dek göz gezdirdiklerimde temel alınan konularda özgürlük, rıza, kölelik gibi kavramları 21. yüzyılda hala bir süslü bireysellik bulutu altında karşılaşıyoruz bu konularla. Ve her okumanızda siz de böyle bir dönüp kendinize sorular yöneltebileceğiniz bu okumada belki farklı parçaları farklı zaman dilimlerinde okursunuz veya kitap kulüplerinde böyle söylev söylev okunulabilecek forumlarda söylev söylev okunulabilecek kısımların olduğunu düşünüyorum. İçeriğini bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdiki kitap ben biraz haşin okudum ama Babil, Rebecca F. Kuang'dan benim bu sene okuduğum en iyi kitap. Hatta ya sadece 2025 demek istemiyorum. Yani favori kitaplarımdan birisi haline geldi Babil. Bir tarihsel kurgu kitabı bu da. Hatta tarihten ziyade kurgu diyebilirim. Çünkü içerdiği tarihi aslında farklı fantastik ögelerle birlikte epeyce harmanlamış yazarımız. Oxford Çevirmenler Devrimi'nin gizemli hikayesini anlatıyor. Yani bir devrim hikayesi olması spoiler olmasa da kitabın bir noktasında 100 sayfalık bir grevi anlatıyor ve yani adım adım her gün takip ediyoruz. Özellikle o noktada çok keyifliydi. Kitabımız Victoria döneminde geçiyordu yanılmıyorsam ve İngiltere'de Oxford'da geçiyor. Ancak kitabın ana karakterleri farklı coğrafyalardan gelen, birisi Hindistan'dan, birisi Kanton'dan, Çin'den gelen, diğer ikisi de galiba Avrupa'dan diye hatırlıyorum, Fransa'dan ve yine İngiltere'den gelen 4 tane çevirmeni ele alıyor ve anlayabileceğiniz üzere zaten bir devrim gerçekleşiyor. Dilin gücünün insanları yönetmede, halkı harekete geçirmekte ne kadar önemli rol oynadığına bizzat şahitlik ediyoruz ve bu şahitliği de Oxford'un kampüsünün ortasında kurulmuş olan bir Babil Kulesi'nin çevresinde görüyoruz. Kitapta her ne kadar spoiler vermek istemesem de karakterlerimizin çevrelerindeki burjuvazi İngilizler tarafından Irkçılığa, cinsiyetçiliğe ve sınıf ayrımcılığına nasıl uğradığını görmemiz kaçınılmaz oluyor. Babil'i dahil etmemin sebebi aslında her ne kadar böyle önceki bahsettiğim okumalar kadar ağır olmasa da içinde şöyle bir yön var. Karakterlerimizin yaşadığı çevre, bu elitist Oxford çevresi onlara avantajlar sağlamakla birlikte bu avantajları sanki bir ödülmüş gibi sunuyor. Ve her ne kadar kendileri çok yetenekli olsa da sanki onlara bir ayrıcalık yapılıyor ve bunun için her daim teşekkür eden köleler olmak zorundalar şeklinde bir anlayışı aslında onlara veriyor. Ve siz de okurken karaktere kimi zaman hak veriyorsunuz, kimi zaman yerinde otursa mıydı acaba diyorsunuz, kimi zaman eylemlerini çok haklı buluyorsunuz. Sizi de aslında beraberinde bir salıncakta sallıyor kitap ve yani kitapta da bir devrim geçtiği söyleniyor. O yüzden spoiler değil ama o bahsettiğim 100 günlük grev, 100 sayfalık grevde tek tek grevin içeridekiler için, dışarıdakiler için etkilerini, yaptırımlarını, grev sorumluluklarını, bunların hepsini çok güzel bir şekilde anlatmış. Ya böyle bütün anlatımıyla birlikte benim favori kitaplarım arasına girdi. Rebecca F. Kuang'ın da diğer kitaplarını da kesinlikle çok hızlı bir şekilde okuyacağım. Ve son kitabımız, henüz bitirmedim ama Charlotte Bronte'den Shirley. Şu an daha yarısını geçtim. Yani ikinci yarısı kaldı kitabın. Ve bunu utanarak söylüyorum ama Shirley benim okuduğum ilk Bronte kardeşler kitabı. Ve bu kitapta şöyle bir şey öğrendim. Kitabın yayınlandığı, yani yazıldığı hatta dönemde üç büyük travmadan geçiyor Charlotte Bronte. Üç kardeşi Branwell, Emily ve Anna Bronte hayatını kaybediyorlar bu sene içerisinde. Ancak bu bilgiyi öğrendikten sonraki yarısını falan öğrendim. Hani yas buraya yansımış mı diye baktım ama ben çok göremedim. Belki ilerleyen safhalarında daha net anlarım. Bilmiyorum, bakalım. Bu kitap İngiltere'de Yorkshire'da geçiyor. Ve evet, böyle doğrudan bir sistem eleştirisi olmamakla birlikte aslında İngiltere'deki halk üzerinden Yorkshire toplumunu görüyoruz ve statü kavramını işliyoruz. Güç, para ve statünün değişkenliğini tek bir karakterde, yani Shirley karakterinde görebiliyoruz ve üstelik o dönemde kadın bir karakterde toplayarak oradaki halkın da düzenini alaşağı ediyor Bronte. Şimdiye kadar olan bölümünde din pazarlığı üzerinden güç edinimini, işçiler ve baba paraları arasındaki çatışmaları, teknoloji, tanrı ve para üçlemesindeki ibreyi nereye götüreceğinizi tartışmalarını incelemek isterseniz bu kitabı okuyabilirsiniz. Ha, yalnız şunu söyleyeyim. Charlotte Bronte'nin genel tarzı bu olabilir bilmiyorum ama çok uzun bir süre boyunca, yani 200 sayfa falan kitabı örüyor.
Shirley karakteriyle biz 200. sayfada falan tanışıyoruz. Ama o zamana kadar o Yorkshire'da işlerin nasıl döndüğünü çok iyi anlıyoruz. <laughs> Yani o yüzden biraz sabır isteyen bir okuma. Ancak ben tam olarak o atmosferi verdiği için bir şans vermenizi tavsiye ederim. Evet, benim önerilerim bitti ve çok özlemişim video çekmeyi. Bilmiyorum sizler beni özlediniz mi <laughs> ama yani böyle bir kamera karşısında oturup konuşmayı çok özlemişim. Bunlar benim önerilerimdi. Bu öneriler için bana yani bu önerilerde yardımcı olduğu için Rabia Elif Özcan'a, Serkan Orhun Sezgin'e, Mert Efe Dursun'a ve Murat Karakaş'a teşekkür ederim. Bunun dışında da ailemden yine babamdan falan böyle tavsiye aldım ama hani hepsini incelediğimde bu 9 kitabı daha özel tuttum. Sizlerin de işte bir bilmiyorum yani bir genç Mart Nisan aylarında ne okumalı <laughs> şeklinde bir önerileriniz varsa bunları aşağıya yazabilirseniz çok sevinirim. Ben de gözden geçirmek isterim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve içeriklerim ilginizi çekiyorsa kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
What the dog doing?